Hırsız! Hırsız var, yardım edin hey! Ne yapıyorsun ya?
Sen niye bağırıyorsun?
Ya ne yapsaydım? Güpegündüz araba çalmaya kalkışıyorsun.
Arabanı çalan falan yok, merak etme.
Hiç boşuna inkar etme. Arabama binmiş gidiyordun işte. Son anda ben bağırınca korkup durdun.
Hiçbir yere gittiğim falan yok. Yolun ortasına bırakmışsın arabayı. Ben de bindim, düzgünce sağa çıktım. Hem ben senden mi korkacağım?
Aa, şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Çalıyordun ya resmen arabamı. Yetişmeseydin kaçacaktın. Zaten kiralık araba. Birisi yardım etsin ya. Hırsız var. Birisi polise haber versin.
Bağırmasana.
Hırsız var. Birisi polise...
Ya bağırmasana, anlatıyorum sana. Ha sen hasta mısın?
Gelmeyeceğini bile bile ben senin aşkınla sarmaş dolaş. Kara kilit vursunlar diline. Konuşursam bakma yüzüme. Üzdüysem canım affet beni. Her günüm birbirinden deli.
Süpürgeli cadı demek.
Ya kusura bakmayın, ben size cadı dedim Leydim.
Ayrıca bir daha bana leydim deme.
Peki. Siz nasıl emrederseniz Leydim. Hadi size iyi günler Leydim.
Sana da iyi günler dağ adamı.